Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dream League Soccer iki bin yirmi oynayacağız. Ve hemen oyuna girmesini bekleyelim ve oyuna giriyoruz. E, takımımın adı A P O City United ve rakibimiz Setúbal ve bakalım neler olacak. Ee, şimdi maç başlıyor arkadaşlar. Maça Setúbal başlıyor. Pearson basıyor, Pinto etkili gibi başladı. Schmidt top bizde. Holmes'le çıkıyoruz. Holmes Mendoza'ya doğru. Mendoza koşuyor. Mendoza baskı yapıyor ve korner kazandık. A P O City United gole Holmes'e döndü. Holmes Delroix'e döndü. O Novais'e döndü. Novais Douglas'a döndü. Douglas döndü Pearson'a. Pearson ortasını yaptı. Kaleci Cristiano'da kaldı top. Delroix, Maher, Holmes etkili geldik ve hadi Dougal vurdu, gol bir sıfır. A P O City United bir sıfır önde. bir sıfır öne geçtik Kenneth Douglas'ın golüyle. Çok mutlular golü buldukları için topçularım, harikasınız. Harika bir şut ve harika bir gol. Harika bir orta. Harika bir gol bulduk. Yaptı ortayı. Vurdu. Top ağlarla buluştu. Evet. İkinci, Santa'yla maç başlıyor. Mendoza baskı yapıyor Fernandez'e. Bonilha baskı var ve topu kaptı A P O City United. Dougal. Dougal kaleci çıkıyor mu kalesinden ve topa müdahale. Kale boş. Dougal top direkten dışarı. Dougal. Dougal bu harika fırsatı kaçırıyor. Kaleciden büyük hata görüyorsunuz. Şutunu çakıyor ama top direkten dışarı gidiyor. Cristiano kale vuruşunu kullanıyor Setúbal'da. A P O City United etkisini gösteriyor ve harika bir fırsat Schmidt. Schmidt. Schmidt de çıkıyor. Schmidt. Schmidt harika bir an. Schmidt. Büyük bir hata yapıyor Schmidt. Maher. Holmes yaptı ortasını. Dougal kaleci. Tek yumrukla kornere çeliyor. Dakika yirmi sekiz. Etkin olarak oynuyoruz A P O City United. Schmidt yapıyor ortasını. Dougal yine kafayı vurdu. Kıl payı out'a gidiyor. Ve çok net bir fırsatı harcıyor A P O City United gördüğünüz üzere. Harika bir orta, harika bir kafa vuruşu. Kıl payı top out'a gitti.
Evet, kaleci vuruşunu yine kullanıyorlar. Etkin olarak oynuyoruz. Geri olarak pas verdik. Kalecimiz pasını verdi. Hata olmasın. Mendoza. Mendoza Douglas'a. Dougal. Dougal. Dougal ve faul var. Sarı kart hocam. Faul vermedi. Kart vermedi. Bakalım Silva. Silva vurdu. Muhteşem bir serbest vuruş golü. Harikasın Thiago Silva. Harikasın. bir sıfır, iki sıfır öne geçtik. Muhteşem bir frikik golü. Thiago Silva muhteşem vurdu ve ikinci golümüzü attı ve rahatlattı bizi. Mendoza moralleri bozuldu. Ve top bizde. Delroix, Schmidt, Maher'e döndü. Maher Tanser'e döndü. Tanser pasını yapıştıramadı. Paltonski, Bonilha çok net geliyorlardı. Geri döndük. Silva, top bizde. APO City United'da. Schmidt ve ilk yarı iki sıfır bitiyor ve toplu oynama yetmiş ikiye yirmi sekiz APO City United'da ve iki sıfır üstünlüğünde hakkını oynayarak, topu oynayarak verdik arkadaşlar ve ikinci yarıya başlıyoruz ve büyük hatayla başladık. Arnold, Maher girdi araya. Dougal, Dougal Mendoza'yı kaçırmaya çalıştı ama savunma yemedi. Mendoza büyük hata. Dougal gidiyor. Dougal, Dougal çevirdi. Novais üçüncü gol. Dakika elli iki. Harika bir gol. üç sıfır. Setúbal savunmasından çok büyük hatalar maç boyunca ve bunu çok iyi değerlendiren APO City United takımı. Novais'in golü muhteşem. üç sıfır oldu. Ve şu anda üç sıfırlık üstünlük APO City United maçı kazandı diyebiliriz artık. Rakipten büyük hata. Kendi evlerinde çok büyük hatalar yaptılar. Ve bu hatalarının bedelini ödediler. Maher, Portovski etkili geliyorlar. Schmidt girdi araya. Mendoza, Novais döndü Tanser'e. Harika çıkıyoruz. Pearson, Novais'e, Novais, Maher'e, Maher, Novais'e, Novais oradan Tanser'e. Offside diyor hakem. Ve bakıyoruz offside mı? Evet, offside'mış. Bunu gördük. Ve oyuncu değişikliği ev sahibinde. Ve bizden de oyuncu değişikliği. Evet, üç sıfırlık üstünlük devam ediyor ve çok net bir fırsat. Dougal, Mendoza için harika bir gol şansı. Dördüncü gol mü geliyor? Mendoza, Mendoza verdi arkadaşına pasını. Çok kötü bir pas. Dougal çevirdi kaleye doğru ama Cristiano'da kaldı top. Pası iyi kullanamadı. Silva girdi araya. Çok harika bir oyun var. APO City United'da offside olması gerekiyor ve offside.
Ve onlarda bir oyuncu hamlesi daha geldi. Dakika yetmiş, skor üç sıfır. Harika bir oyun. Top bizde. Ve kalecimiz hemen uzun kullandı ve büyük hataya e, rakibe kattı topu. Çok net bir an. Silva foul var. Hayır, foul var, evet. Silva foul yaptı. Serbest vuruş. Çok kötü bir kullanış ev sahibinden. Dakika yetmiş altı. Ee, ve skor üç sıfır. APO City United öndeyiz. Mendoza. Mendoza Holmes'e. Holmes. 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 Döndü Douglas'a. Douglas Wilson'a. Wilson çekecekti ki kaptırdı topu ve kontratağa çıkıyor ev sahibi. Maher engellemeye çalıştı ve topu kazandık. Pearson. Pearson Douglas'ı. Harika bir an. Harika bir an. Harikasınız çocuklar. Mendoza. Kaleci harika kurtarıyor ayaklarıyla ve dördüncü gole izin vermiyor. Ve yaptı ortasını. Maher. Delroix. Maher Douglas'a. Douglas vurdu. Kaleci yine harika kurtardı. Ve korner. Ee, hemen kullanıyor Kaptan Silva. Dougal kafayı vurdu ve dördüncü gol. Dördüncü golü sonda buluyor Dougal'la. dört sıfır oldu. Ve dört sıfırlık skor ve maç dört sıfır bitiyor arkadaşlar. APO City United dört, Setúbal sıfır ve maçın adamı Dougal harika bir oyun sergiledi. Rakibe neredeyse hiç top oynatmadık. Ee, ve görüyorsunuz lideriz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Görüşmek üzere, seviyorsunuz.